Sevgili dostlarım, bu dersimizde sizlerle birlikte veteriner uygulamamızın aslında ana program yapısını oluşturacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Ana program yapısından kastımız ne? Buradaki oluşturmuş olduğumuz hayvan, muayene, veteriner database sınıfları aslında birer araçtır bizler için. Burada önemli olan uygulamayı oluşturabilmektir. Bunun için yeni bir sınıf oluşturacağız ve oluşturacağımız sınıfın ismi veteriner veteriner uygulaması olsun ve sınıfımın içerisine giriyorum. Burada kesinlikle yapılması gereken öncelikli işlem aslında veri tabanının çağrılmasıdır değerli arkadaşlar. Zaten init fonksiyonunun amacı da bildiğiniz gibi doğrudan hazır hale getirmektir bizim oluşturmuş olduğumuz sınıfı. Bu sebepten dolayı burada sadece bir özellik tanımlamamız yeterli olacaktır. Bu da database özelliği. Bunu da D B olarak tanımlayabiliriz değerli arkadaşlar. Veri tabanının kısaltılmış halidir. Genellikle karşınıza çıkabilir bu tarz e, kısaltılmış kelimeler. Eşittirimize koyacağız ve veteriner database'imizi çağıracağız değerli dostlarım. Bildiğiniz gibi bunun içerisine herhangi bir özellik tanımlamamıza gerek yok. Çünkü biz zaten bu işlemleri otomatik bir şekilde gerçekleştirmiştik. Devamında ise gelelim ve sizlerle birlikte öncelikle menüyü gösteren bir fonksiyon oluşturalım. Burada def menü alt tire göster gibi bir fonksiyon oluşturuyorum ve elbette burada self anahtarımı çağırıyorum. Burada artık Colorama komutlarını da kullanmamız gerekiyor. Öncelikle bu uygulamanın ne uygulaması olduğunu kullanıcıya belirtelim. Bunun için print fonksiyonumu çağırıyorum. Devamında ise fstring kullanacağım. Fstring ne işe yarıyor? Fstring, string yapı içerisinde süslü parantezlerin içerisinde gelirsiniz ve tanımlamak istediğiniz verileri başarıyla tanımlayarak string'de değişkenler veya daha farklı verileri de gösterebilmeniz mümkündür. Bunu daha detaylı olarak internetten de araştırabilirsiniz değerli dostlar. Fstring'i kullanmak istiyorsanız buraya F harfini yazmalı. Devamında ise çift tırnak açmanız gerekiyor. Burada veteriner uygulaması şeklinde bir başlık oluşturacağımız için bunun rengini farklı bir renk yapalım. Gelelim ve fore komutumuzu çağıralım. Bunun içerisinde örneğin cyan rengini seçebiliriz. Gayet güzel bir renktir. Ve buralara gelelim birazcık örneğin eşittir işareti koyalım ki tasarımı güzel olsun. Burada diyorum ki veteriner veteriner uygulaması. Eğer sizler oluşturmuş olduğunuz bu uygulamanın sadece başlığının rengini değiştirmek istiyorsanız, yani var olan eski renge dönmek istiyorsanız burada stil etiketine ulaşmalı ve bu stilin içerisinde bulunan reset all komutunu çağırmanız gerekiyor. Bu ne işe yarayacak? Aslında göstermiş olduğunuz menünün sadece şu kısmını cyan renginde yapacak. Diğer yazmış olduğumuz tüm verileri ise varsayılan renk olarak bizlere gösterecek. Devamında ise print komutumuzu çağıralım ve örneğin birinci komutun yeni hayvan ekle olduğunu belirtelim. Yeni hayvan ekle.
Tekrardan printimizi çağıralım. İkinci komutumuzun muayene ekle olduğunu söyleyelim. Muayene ekle komutu olsun. Üçüncü komutumuz hayvanları listele fonksiyonumuz olsun. Hayvanları listele. Dördüncü komutumuz muayene geçmişini görüntülemek için oluşturulsun. Muayene geçmişi görüntülü olsun. Ve beşinci komutumuz ise çıkış komutumuz olsun. Buraya çıkış olarak tanımlıyorum değerli dostlar. Devamında ne yapalım? Sizlerle birlikte gelelim. Bir de yeni hayvan ekle fonksiyonumuzu oluşturalım. Bunun için değerli dostlar def anahtarımı tekrardan çağırıyorum ve yeni alt tire hayvan ekle fonksiyonu oluşturuyorum. Parantezimi açıyorum ve self anahtarımı da burada çağırıyorum. Devamında ise yeni hayvan kaydında gelelim renkli bir hale dönüştürelim sizlerle birlikte. Bakın şunu kopyalıyorum değerli dostlar. Buraya yapıştırıyorum. Ve şunu veteriner uygulamasından ziyade yeni hayvan kaydı diyorum. Ve bunun rengini örneğin yeşil yapabiliriz. Bunun için green komutunu kullanmamız gerekiyor. Devamında ise ne yapacağız? Bizim hayvan sınıfımızın özellikleri nedir? Yukarıda baktığımızda isim, tür, yaş, sahip adı, sahip telefonu. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Bu verileri kullanıcıdan istemem gerekiyor. E, veri tabanında, daha doğrusu konsol ekranında girdiği için hangi fonksiyon kullanılır? Input fonksiyonu. Bu sebepten dolayı burada isim değişkeni oluşturuyorum. Input'umu çağırıyorum ve diyorum ki hayvan isim. İki nokta üst üste. Burada tür değişkenimi oluşturuyorum. Input fonksiyonumu çağırıyorum. Ve burada diyorum ki hayvan türü. İki nokta üst üste. Devam ettiğimizde yaş değişkenimi çağırıyorum. Burada tam sayı dönüşümü yapmamız lazım. Çünkü veri tabanında yaşı integer olarak tanımlamıştık. Input fonksiyonumu çağırıyorum. Devamında ise hayvan yaşı diyorum değerli dostlar. Burada sahip adına ulaşmamız gerekiyor. Sahip alt tire adı gibi bir değişken oluşturuyorum. Input fonksiyonumu çağırıyorum. Buna da sahip adı diyorum değerli dostlarım. Bir de sahibin telefon numarası mevcut. Sahip alt tire telefon diyorum. Eşittirimi koyuyorum. Input fonksiyonumu çağırıyorum. Ve burada da sahip telefonu diyorum. İki nokta üst üste mi koydum. Peki bu verilere ulaştıktan sonra bizlerin ne yapması gerekiyor? Bir tane hayvan nesnesi oluşturacağız. Oluşturmuş olduğumuz bu hayvan nesnesiyle birlikte sınıfımızın özelliklerini belirtmemiz gerekiyor. Peki bu nasıl sağlanır? Öncelikle sınıfımızı çağıracağız değerli dostlar ve sırasıyla hayvan sınıfımızın hangi özelliklerini girmemiz gerekiyorsa onu gireceğiz. Sırasıyla öncelikle ismi, sonra türü, Sonra yaşı, sahip adını ve sahip telefonunu tanımlamamız gerekiyor. Tabi bununla yeterli kalmayacağız. Bir de biz burada hayvan alt tire I D gibi bir veri tanımlayacağız ki bu oluşturmuş olduğumuz değişkenle birlikte de veri tabanımıza hayvanı ekleyeceğiz. Peki bu işlem nasıl gerçekleştirilir? Öncelikle bizim veri tabanımıza ulaşmamız gerekiyor. Yukarıda veteriner uygulamasındaki oluşturmuş olduğumuz init fonksiyonunda D B ismini vermiştik bu özelliğimize. Bu sebeple buraya D B yazıyorum ve noktamı koyduktan sonra bakın doğrudan veteriner D B'deki her bir özelliğe ulaşabiliyorum. Peki bu işlem artık nasıl sağlanır? Bizler hayvan ekleyeceğimiz için geliyorum ve hayvan ekle fonksiyonumu çağırıyorum. Parantezimi açtığım zaman benden hayvan nesnemi tanımlamamı istiyor. Doğrudan buraya da hayvan şeklinde tanımlamamı yapıyorum. Bu şekilde bir işlem yaptığımız zaman başarıyla hayvanımızı eklemiş oluruz değerli dostlar. Peki devamında bizlerin ne yapması gerekiyor? Burada gelelim hayvan eklendiğine dair kullanıcıya bir bilgi verelim. Burada bir f-string oluşturalım. Yeni bir satıra da geçelim ki karmaşıklık olmasın değerli dostlar. Ve rengimizi green yapalım. Devamında diyelim ki hayvan başarıyla, hatta şunu da küçük yapabiliriz. Başarıyla eklendi. Hayvanın I D'sini de sizlerle birlikte görüntüleyelim. Bakın mesela değişkeni görüntülemek istiyorsanız sevgili arkadaşlar bunu hayvan I D şeklinde süslü parantezler içerisinde yazmanız yeterlidir. Bir de var olan renkleri sıfırlamak istiyorsanız da reset all komutunu kullanmamız gerekiyor. Evet değerli dostlar, bu dersimizde sizlerle birlikte veteriner uygulamamız için gerekli olan veri tabanı tanımlaması, menü göster fonksiyonlarını ve sizlerle birlikte yeni hayvan ekle fonksiyonumuzu oluşturmuş olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve gerekli olan diğer fonksiyonlarımızı sizlerle birlikte oluşturalım.